O e, bas lan şey poşetim şu an. Basılmış o parlak kilitler şeylerden istedim de yokmuş örneklerden.
Şu an bu yirmi bin dolar. Fuar
Bu da D T F baskı makinesi.
Bunların opsiyonelleri de var. İki kafa dört kafa fiyatları da var. İki kafa on dört bin dolar, dört kafa on altı bin dolar olarak fiyatlandırılıyor.
Örnekler bunlar. İki kafa on dört bin dolarmış.
Arasındaki farkları sorarsanız beş kafa saatte elli metre basıyor, dört kafa saatte yirmi dört metre basıyor, iki kafa da saatte on bir buçuk metre. Sadece olay bu. Yani sadece ama dört veya beşini alamazsınız. Çünkü ince yazılarda her zaman yavaş baskı var. Hızlı ve dört kafanın baskısı baskısı sadece Promosyon yok tabii aşağıda.
Beyazı güzel, fena değil.
Burada
Burada shaker var.
tüm lastiklerine basabiliyor musun? Ama illa polyesterlere yok yok, hepsine basabiliyorsun. Artı sorun geri teker çekebilir.
Pars makineymiş. Şurada da dönen billboard var. Bunlar lightbox dedikleri şey galiba. Bak bu lightbox'ların içinde şu ledlerden var. Mercekli. Şöyle oluyor. Bunlar branda gibi bir şey. Çok ince. Beze de benziyor. Burada pullu tişört yapmışlar. Şu ne ki? Kesme makinesi. Bu e, filmi kesiyor. Filmi kesiyor değil mi bu? Film kesme makinesi değil mi bu?
Evet abi, kesin makinesi oluyor.
Bu e, D T F filmlerini burada kesiyor makine. Bunlar seri üretim için. Bak buradan geliyor filmler. Orada kesiyor. Plotter. D T F film plotterı.
Ondan alabiliyor muyuz peki? Ondan alabiliyor muyuz?
Hibrit U V D T F makinesi.
Onlar da tırnak içi.
Burada kabartmalı baskı yapmışlar. Laminasyon yapıyor bir de aynı zamanda.
Bu e, alüminyum gibi bir laminasyon. Böyle parlak krom gibi. Dört kafalı. Şimdi D T F'ciler çoğalmış, D T F makineleri. Ben geçen gezmiştim eskiden yani. D T F makinesi pek yoktu, görmemiştim. Bak burada da e, şeyler var. Kepler, malzemeler var. Baskı makinesi malzemeleri. Bunlar D T F makinesi malzemeleri mi? Yoksa normal baskı makinesi malzemeleri mi?
Baskı makinesi malzemeleri mi?
D T F e, malzemeleri var mı?
Ne
Makinenin yedek parçaları var.
Tişört baskı malzeme, e, D T F gibi.
Makinenin yedek parçaları var.
Bu Epson e, L bin sekiz yüzün parçaları var mı?
Baskı makinesi. bin sekiz yüz kafa var örneğin. Parçaları derken neyi kastediyorsunuz?
E, cap, capler,
You, there is no? No damper.
Hep elimde kalmadı.
damper.
Bunun dampının resmini atacaksınız bana.
Kafalar ne kadar?
iki yüz yetmiş dolar.
Bu Epson L bin sekiz yüz kafa iki yüz yetmiş dolar.
Evet.
black ink nokta com nokta t r.
Fiyatı falan var mı? T sekiz yüz.
Burada kataloglar var.
T X sekiz yüz burada.
Ne kadar bunlar fiyatı?
iki yüz elli dolar, üç yüz dolar.
Peki şey değil değil mi? Rektifiye edilmiş falan yok yok.
Yok. Orijinal zaten anlarsın şimdi.
Mesela sipariş verdiğiniz
Burada da kafa temizleme şeyleri var. E, çubukları. Bunlar duvar kağıtlarıymış baskı için. O baskı malzemeleri sar parçaları olan yerde karışık. E, mesela ben L bin sekiz yüz için baktım. Var mı anlayamadım. Burada da lazer kesim makinesi var. Ben şaşırdım ne tarafa gideceğimi. Bu metali kesiyor işte bir milim, sıfır nokta beş milim. Geçen böyle lazer makinesinin videosunu çekiyordum. Kamerayı yaklaştırdım. Lazer kamerayı attı. Kamera yandı. <laughs> Bak bu da tekstil baskı makinesi.
Yetiştiremedik bu fuarı.
Burada da D T F makinesi var. altı pas on metrekare, sekiz pas sekiz metrekare.
Ee,
Kart olayı bitti artık abi.
olur. Şunu vereyim olsun. İsterseniz alayım.
Şeker karıştırma sistemi de var. Bunun da beyazı güzel. Buradan işte havayı alıyor, filtre diyor.
Tamam, haftaya gelmiş olacak zaten. Pespa'yı da beklemeyeceğiz de.
Şeyde gelecek mi? Yeni çıkan
Bizde o var ama bizim İran tarafına verildi. Pespa fuarına getirirler mi getirmezler mi bilmiyorum.
Tozsuz olan makine.
Tozlu, hepsi tozlu. Ama fuardaki en tozsuz makine. Yani ses olmaz, gürültü olmaz, toz duman çıkmaz. Sistemleri hepsi aynı çıkıyor.
Bunlar hepsi tozlu makine. Fiyat sorayım ya. Bu, bu makine fiyatı nedir?
Fuara özel on altı.